Sevgili saygıdeğer basın mensuplarımız ve sevgili Rotary ailem diyeyim. Ben de daha önce bu kulübün içinde gerçekten yer aldım ve gururla yaşadığım günlerdi. Bodrum Rotary Kulübü'nün bize gelip böyle bir projede yer almak istediklerini söylediler ve biz Bodrum Belediye Başkanlığı olarak gerçekten bu duyarlılıktan çok mutlu olduk ve birlikte yol almaya karar verdik. Aldıkları fonla kentimize 6 tane deprem konteyneri bağışladılar. Biz de onlarla birlikte 6 bölgemize bunları yerleştirdik. Ayrıca zaten Bodrum Belediyesi olarak bu doğal afetlerde 1-0 maalesef ki acil durumlarda öne geçmek için 28 bölgede bizim de afet konteynerlerimiz var. 6 tane daha eklendi. Sayımız 34 şu anda ama tabii çok daha fazlasına ihtiyacımız var. İnşallah Allah kimseye ülkemize böyle doğal afetler göstermesin ama maalesef ki doğal afetlerin olduğu bir ülkede yaşıyoruz.
Merhaba, ismim Ayda Özeren. Rotary 2440. Bölge Federasyon Başkanıyım bu yıl için. Aslında hiçbirimiz bir afet yaşamak istemiyoruz. Ama afete hazırlıkla da en hazırlıklı olmak zorundayız çocuklarımız için, gençlerimiz için.
Hazırladığımız ihtiyaçlar, umarım hiç ihtiyacımız olmaz. Ne Bodrum'da, ne ülkemizde, ne de dünyada. Bu temenniyle bunları hazırladık.
Bodrum'da orman yangınlarından sonrasında mahalle bazında yerel kapasiteyi güçlendirmek adına Mahalle Afet Gönüllüleri Projesi'ni Bodrum Belediyesi ile birlikte imzaladığımız işbirliği protokolü ile birlikte hayata geçirdik. Mahalle Afet Gönüllüleri şu anda Bodrum içerisinde yaklaşık 36 mahallede aktif bir şekilde ekiplerimiz oluşturulmuştur. Ve direktmen olaylara hızlı müdahale edebilecek bir kapasiteye gelmiştir ekibimiz. Mahalle Afet Gönüllüleri mahallelerinde bulunan konteynerları işte belediyemizin 28 mahalledeydi ve daha sonrasında Rotary Kulübü'nün destekleriyle de 6 mahalleye daha eklenmiş oldu. Ve toplamda 34 mahallede oluşabilecek afet ve acil durumlara hızlı müdahale edebilecek bir kapasiteyi geliştirmiş bulunmaktayız.
Reaksiyon göstermenin önemini bu iki depremde ben yaşadım. 1999 depremini de yaşamıştım ailemle birlikte. Yine aynı sıkıntılar vardı. O yüzden ümit ederim bunların sayıları gittikçe artsın. Bodrum Belediyesi de gerçekten bu konuda ciddi çalışma sergiliyor. Vakıf ve federasyon katkılarıyla böyle bir şey gerçekleştirdik. Herkese hayırlı olsun diyorum.
Bildiğimiz gibi, hep tekrarlandığı gibi gerçekten bir afet ülkesindeyiz. Burada şu çok önemli, şu çok öne çıkıyor. Devlet afet bölgesine ulaşana kadar Bu ana kadar mahalle afet gönüllüleri gibi kuruluşların, gönüllülerin acil şeyleri ulaşmaları ve müdahale etmeleri bizim için en önemli noktayı oluşturuyor. Bunun için bu yapılan sivil toplum örgütleriyle beraber çalışmalar bizim için gerçekten çok önemli.
Afet anında, yani olası bir afet anında ilk müdahaleyi gerçekleştirmemiz için gerekli olan hemen hemen her şeyi burada görmeniz mümkün. Fenerler, haberleşme için telsizlerimiz, çadır, uyku tulumu, ilk yardım çantası, tırmanma halatı, kesici aletler, kırıcı ve delicimiz, motopomp su boşaltmak için sel anında, jeneratörümüz, her şey düşünülmüş. Çok çok teşekkür ediyoruz. İlk müdahale hayat kurtarır. Bu müdahaleyi yapacak olan da mahallelerimizdeki gönüllü, eğitimli arkadaşlarımızdır. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
İlk yarı başa baş şey yaptı. Sonra baktım kadın takım. Şampiyon bir takımda ama Türkler.